İslam toplumları Kuran'ı okuyorlar, çok okuyorlar. Kuran'ı hatmediyorlar, hıfz ediyorlar. Hatta Kuran'ı çok güzel okuyorlar. Ancak Kuran'ı anlama noktasında çok ciddi çaba sarf etmiyorlar. Kuran'ı anlamak için çaba da sarf etmiyorlar. Çaba sarf edilmiyor. İşte bu çok ciddi bir problem. Salt Kuran'ı okumak yerine anlayarak okumak işte asıl olan ve mühim olan da budur. Kur'an'ın istediği budur. İşte Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu allemel Kur'ana, halakal insana, allemehul bayana. Eşşemsu vel kameru bihusban. Kuranı güzel okumak elbette ki güzel bir şeydir. Ancak daha önemlisi ve daha güzeli Kuran'ı anlayarak okumaktır. Biz bu derslerimizde işte Kur'an'ın anlaşılması noktasına bir katkıda bulunmak ve en azından Arapça dersleriyle Kur'an'ın bize vermek istediği manaları daha iyi anlamak amacıyla bu dersleri yapacağız. Kuran'ı anlamak için illa Arapça öğrenmek gerekmez. Meallerle de bu Kur'an'ın anlaşılması giderilebilir elbette. Asıl olan Kur'an'ın anlaşılması değil midir efendim?